Bir varmış, bir yokmuş. Ormanda yaşayan bir tavşan varmış. Ben her yarışı kazanırım dermiş. Bilge kaplumbağa yaklaşmış. Hadi o zaman yarışalım. Tavşan gülerek emin misin diye sormuş. Pekala demiş. Yarış çizgisine gelmişler. Tavşan pır diye hızlıca koşmaya başlamış. Kaplumbağa ise ağır ağır ilerlemiş. Bir süre sonra tavşan yorulmuş. Bir ağacın gölgesinde uyuyakalmış. Oh, nasıl olsa kazanırım demiş. Ama kaplumbağa durmamış. Yavaş yavaş yol almış. Tavşan uyandığında şaşkınlıkla çok mu uyudum acaba demiş. Hemen kalkıp koşmaya başlamış. Usulca ilerleyen kaplumbağa, tavşan uyurken çoktan bitiş çizgisine varmış. Bunu görünce tavşan anlamış. Hızlı olmak değil, sabırlı ve kararlı olmak kazandırır.